Esrahi Stüdyosu'ndan herkese merhaba. Dudak renklendirilmesi işlemi yapıldığı esnada dudak bölgesi anestezi kremlerle uyuşturulsa dahi işlemin makineyle yapılması ve agresif bir işlem olması sebeple uygulama esnasında dudaklarda şişme meydana gelir. Bu şişkinlik e, uygulamadan hemen sonraki ilk üç saat içerisinde geçer. Fakat dudak renklendirilme sonrasında dudakların eski halinden daha dolgun olacağı, daha şiş duracağı fikri yanlış bir fikirdir. Kişi her uygulamayı birlikte isteyebilir. Yani hem dudak dolgusu hem de dudak renklendirme. Burada uzmanın kişiyi çok iyi bir şekilde yönlendirmesi gerekir. Eğer her iki işlemi birlikte istiyorsa önce dudak renklendirilmesinin yapılması, ardından doktor nezdinde bir dudak dolgusunun yapılması gerekmektedir. Eğer aksi olur, yani kişi önce dudak dolgusu yapmış ve uzman bunu umursamadan hemen ardından dudak renklendirilmesi işlemine geçerse yaptığımız ısıl işlem sebeple kişinin mevcut dudak dolgusunu eritmiş oluruz. Dediğimiz gibi eğer iki uygulamayı istiyorsa karşımızdaki danışan önce renklendirme, sonra dudak dolgusu.